Kürsü T V'den herkese merhabalar. Ekonomi Kürsüsü'nde yeni bir yayına karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz sevgili Rubil Gökdemir. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert kardeşim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hocam hemen lafa girmek istiyorum. Bugün e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası P P K toplantısından sonra faiz kararı açıklandı. E, mevcut faiz on nokta yirmi dörtten yüzde on nokta yirmi dörtten yüzde on beşe çıkarıldı. E, dünkü Erdoğan açıklamalarıyla beraber bugünkü bu kararı değerlendirecek olursak ve bu kararın önümüzdeki ekonomik süreçteki yansımaları ne olabilir sizce? Ee, sizin yorumlarınızı alabilir miyiz bu konu hakkında?
Evet, çok teşekkür ederim Mert kardeşim. Şimdi dün akşam biliyorsunuz ben saat yirmi birde Zanka T V'de e, bir canlı yayın programına katıldık.
Hı hı.
Bugünü öngörecek ve sonrasında neler olabileceğine dair kanaatlerimizi paylaştık. E, bu sizin bugünkü yayınınız kısa olacağı için merak eden arkadaşlarımız, merak eden seyirciler detaylı sebepleri incelemek isterlerse, duymak isterlerse dün akşamki yayınımıza lütfen göz atsınlar. YouTube'da yayınlandı. Dün akşam biliyorsunuz aynen şunu söylemiştik biz zaten. Ee, Merkez Bankası'nın politika faizi yirmi iki Ekim tarihinde değiştirilmeyerek on virgül yirmi beşte sabit tutulmuştu. Ancak piyasalar faizi kendiliklerinden artırdılar. Sadece piyasalar artırmadılar. Merkez Bankası da haftalardır bankacılık sistemini fonlama anlamında yaptığı günlük, haftalık ve aylık repo ihalelerinde bileşik faizi yüzde on altılara kadar çıkarmışlardı. Yani bileşik faiz yüzde on altı ise basit faizi de on dört yetmiş beş on beş civarında idi. Yani zaten kaç haftadır Merkez Bankası Türk bankacılık sistemini fonlamak amacıyla yaptığı repo ihalelerinde faizi fiilen artırmışlardı. Bugün olan ne, ne oldu bugün olan? Bugün olan fiili olanı resmi hale getirmiş oldular. Bugün on virgül yirmi beşlik politika faizini ancak hiçbir şekilde uygulanmayan, hiçbir işe yaramayan, iktisatçıların adına tabela faizi dedikleri on yirmi beşlik faizi piyasalardaki cari faiz oranına getirerek fiili durumu resmileştirmiş oldular. Yani dört virgül yetmiş beş baz şey dört yüz yetmiş beş baz puan artırılarak faiz artık politika faizi on beş oldu.
Yine iddia ederek söylüyorum, bu faizi de artırmalarının tek sebebi Türk lirasını cazip hale getirmek, yurt dışından Türkiye'ye döviz akışını, fon akışını sağlamaktan ibaret. Ve e, kurları da bir miktar zapturapt altına almak, T L'yi değerli hale getirmek için yapılan bir işlemdi. Peki bakalım ki T L'yi değerli hale getirebilecek miyiz? Geçen hafta döviz mevduatları yine üç milyar dolar daha arttı ve tarihi bir rekor kırdı. iki yüz elli milyar dolar Türk bankacılık sisteminde hem yerleşiklerin hem yerli yerli mevduat sahiplerinin hem yabancı yerleşiklerin hem de kurumsal mevduatların toplamı iki yüz elli milyar dolara çıktı. Faiz artışını piyasalar bekliyor olmasına karşın geçen hafta yabancı para cinsinden, döviz cinsinden dokuz yüz sekiz milyon dolarlık bir fon girişi oldu Türkiye'ye aylardır ilk defa. Ama miktara dikkat edin, derde deva bir miktar değil. Yani faiz artışını piyasalar zaten satın almıştı. Bu sebeple fon girişi dokuz yüz sekiz milyon dolarla sınırlı kaldı. E biliyorsunuz az önce siz sorunuzun başında da söylediniz zaten. Dediniz ki dün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Ekonomi Şurası'nda Sayın Cumhurbaşkanı, mealen söylüyorum, faiz bütün kötülüklerin anasıdır e, anlamında yine bir sürü faizin aleyhinde e, görüşlerini bildirdi ve yatırımcımızı faize ezdirmemeliyiz diye konuşunca da piyasalarda önce bir, bir yarım saatlik tereddüt oluştu. Acaba gerçekten yarın faiz artışı yapmayacaklar mı? Ancak ben derhal bu cümleleri duyduğumda şöyle bir yorumda bulundum ve bunu da paylaşıma konu yaptım. Sayın Cumhurbaşkanı dünkü konuşmalarında dedi ki ben faizi kötülemeye devam edeceğim. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur demeye devam edeceğim. Ama siz bana rağmen faizi artırmış olacaksınız. Tamam mı diyerek
Böyle bir şey mümkün mü peki şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde Erdoğan'a rağmen mümkün mü böyle bir şey?
Erdoğan'a Erdoğan'a rağmen, Sayın Cumhurbaşkanı'na rağmen, yani tek adam sistemine rağmen kimsenin Kendiliğinden böyle bir karar alabilmeleri zaten söz konusu değildir. Ama kendi kitlemize reis, Cumhurbaşkanı hala faizin aleyhindedir. Bak laflarını görüyor musunuz diye kendi kitlesi için edilmiş laflardı.
Yani iç politikayı biraz daha dizginlemek için.
Yani özür dilerim, seçmene selam gönderdik, tribünlere oynadık. Hatta biraz avami tabirle söyleyeyim, bir tiyatro daha oynamış olduk. Yani dünkü beyanlarla, dünkü beyanlarla bugünkü faiz artışından anladık ki dünkü tespitimiz, teşhisimiz olduğu gibi cuk diye yerine oturdu.
Tiyatro daha.
Yani ben faize karşı olmaya devam edeceğim ama siz bana rağmen faizi arttırmış olacaksınız. Tamam mı çocuklar denilmiş oldu. Tırnak içinde söylüyorum. Bugünkü dört yüz yetmiş beş baz puanda belki piyasaların işte on beş yirmi gün maksimum bir ay oyalanacağı bir oran olacak. Bak bunu da iddialı söylüyorum.
Bir ay diyorsunuz yani.
Aralık ayı, Aralık ayında Para Piyasası Kurulu'nun yeni toplantısında yeni faiz artırımlarını piyasalar bekliyor olacak.
yirmi dört Aralık'ta olacak bir sonraki toplantı. Diyorsunuz ki muhakkak yine piyasanın beklentisi faizin yukarıya çıkması.
Piyasaların beklentisi yeniden faiz artışı olacak. Niye? Bunun da sebebini söyleyeyim. Ekonominin altyapısı sağlam değilse para politikası araçları dediğimiz, enstrümanları dediğimiz faiz oranlarıyla oynamak, kura müdahale etme, enflasyonla mücadele programı gibi Merkez Bankası'nın kanuni görevleri arasında bulunan hususlar sadece para politikası enstrümanlarıdır. Ekonominin altyapısı sağlam değilse para politikası araçları dediğimiz bu enstrümanlarla yapılacak işlemler ince ayar işlemleridir. Yani sağlam bir ekonomiye sahipseniz para politikası araçlarıyla aldığınız kararlar bir işe yarar. Piyasalarda etkili olur, güven sağlamaya yarar. T L'nin değerini korumak veya rekabetçi hale getirmek anlamında bir işe yarar. Ancak biz şimdi bunun bu güveni sağlayıp sağlamadığını ölçmek için bak iddialı konuştum. Bir ay içinde piyasaların tekrar yeni bir faiz talebi beklentisi içinde olacağını söylüyorum. Niye? Niye onu da söyleyeyim. Şu an yüzde on beşe çıkarılmış politika faizinin piyasaya yansıması, tüketici kredilerine, ihtiyaç kredilerine ve ticari kredilere yansıması fonlama maliyeti ve bankacılık karlarını da düşününce yüzde on dokuz yirmi civarına piyasada uygulanmaya başlanacak zaten. Bu faiz oranları dünyanın en kötü on faizi arasındadır. Yani bütün dünyada en kötü, en kötü on faizi arasındadır.
Dünyanın en kötü on faizi arasında diyorsunuz.
Şu anki cari faiz.
Hatta bu on ülke arasında en kötü on yüksek faize sahip on ülke arasında bizim ligimizde bulunan hiçbir ülke yoktur. Yani Türkiye'nin liginde bulunan. Mesela ne demek Türkiye'nin ligi?
Gelişmekte olan ülkeler kategorisi mi diyorsunuz? Ya da
Geliş, gelişmekte olan ülkeler kategorisi veya G yirmi.
ha, G yirmi.
Mesela Türkiye G yirmide şu an hala.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılında maalesef G yirminin dışına çıkacağımızı da şimdiden söylemek isterim. G yirmide böyle bir faiz yok. G yirmide böyle bir faiz yok. O E C D ülkeleri otuz yedi ülkedir. Orada da böyle bir faiz yok. G yedi ülkelerinde sıfır faiz veya yüzde bir, yüzde iki var. G yirmi ülkelerinde de faiz oranı en fazla budur. Sadece Çin'in yüzde üç buçukluk faizi var. Bizden daha kötü faiz oranına sahip olan ülkeleri söyleyeyim. Venezuela, Arjant, Arjantin, İran, Afganistan, Yemen, Somali, Namibya filan gibi ülkeler.
Yani biz ekonomik olarak artık küme düştük. Düşüyor.
Yani biz biz kendi ligimizdeki kendi ligimizdeki ülkelere göre faizi en kötü olan ülke durumundayız. Mert Bey bak bu sadece faiz yönüyle değil. Kur yönüyle de böyle. Dünya ülkeleri arasında dünya ülkelerinin milli paralarını ölçmek için kullanılan bir endeks var. Neye göre bakarız? Bizim paramız düştü mü, arttı mı, değeri azaldı mı, arttı mı diye. Dolar endeksine bakarak karar veririz. Ocak ayında, yani iki bin yirmi Ocak ayında dolar endeksi yüz üçmüş. Şu an doksan iki. Yani dolar, dolar bütün dünya paraları karşısında değer kaybetti.
Bu yıldan itibaren dünya piyasalarında do- değer kaybeden bir dolar varken Türk lirasına karşı
Türk lirasına karşı yüzde kırk değer kazandı.
yani çok dramatik bir düşüş bu.
Böyle bir örneği, böyle bir örneği kimse gösteremez. Sadece Brezilya var bizden daha kötü durumda olan. Arjantin'i ve Venezuela'yı saymıyorum. Onlar zaten temerrüde düşmüş ülkeler. Onlar da yüzde otuz civarında, bizde yılbaşından bu yana yüzde kırk civarında. Nitekim bugün faiz artışıyla birlikte yüzde on beşe çıkardık. Kurlar bu faiz artışını, döviz kurları bu faiz artışını zaten satın almış olduklarından şu an farkındaysanız ekranlardadır. Dolar yedi altmış iki civarında, Euro da yine dokuz liranın üzerine çıktı. sekiz doksan sekizde başladı. Yine şu an yine dokuz virgül sıfır iki civarında.
Hı hı.
Peki bir taraftan faizi artırıyoruz, bir taraftan dövizi kontrol altına almaya çalışıyoruz ve bunlarla dövizle, e, faizle enflasyonun ilişkisini de sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz da niye netice alamıyoruz? Niye bir ay sonra tekrar piyasalar faiz beklentisi içinde olur? Onun sebebini siz beni dinlerken seyircilerimizin de anlaması için, daha iyi kavraması için böyle kısa kısa tablolarla seyircilerimizi de bilgilendirmemiz lazım. Şimdi mesela şu, şu tablodan görüldüğü üzere Türkiye on sekiz yıl boyunca tam bir trilyon yüz üç milyar dolar dış ticaret açığı vermiş.
bir trilyon dolar.
Yani aldıklar, aldıklarımızla sattıklarımız arasındaki fark bir trilyon yüz üç milyar dolar. Malum döviz cinsinden ölçtüğümüz için ithalat ve ihracatımızı bu parayı biz basamayacağımıza göre dış ticaret açığı olarak bir trilyon yüz üç milyar dolar dış ticaret açığı verdiyseniz sizin döviz ihtiyacınız devam ediyor demektir. Aynı şekilde size e, bir de cari açık rakamını vereyim. Bu cari açık rakamında da tablodan görünüyor. on sekiz yıllık cari açık toplamımız da altı yüz on milyar dolar. Bu Cumhuriyet tarihinin rekoru olduğu gibi bir önceki on sekiz yıla göre ise tam otuz kat artış, daha fazla cari açık demek. Yani bir önceki on sekiz yılda sadece yirmi iki milyar dolar cari açık vermişken son on sekiz yılda altı yüz on milyar dolar cari açık verdik. Bu ne demektir? Bizim döviz, döviz ihtiyacımızın sebebi dış ticaret açıklarımız, cari açıklarımız. Cari açık şu demek, aldıklarınızın ve sattıklarınızın arasındaki fark altı yüz on milyar dolarsa, yani döviz kazandırıcı işlemler arasındaki fark altı yüz on milyar dolarsa sizin bu parayı bir biçimde bulup döviz cinsinden bulup finanse etmeniz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız on gün önce aynen şöyle bir cümle kullandı Mert Bey. Bütün seyircilerimiz bilsin diye tekrar hatırlatıyorum bunu. Bizi kur, faiz, enflasyon, şeytan üçgenine düşürerek bu şekilde ortaya çıkan cari açığımızı pahalı şekilde finansman sağlayarak bizi sömürenlerin oyunlarını teker teker bozmaya başladı. Bu cümleyi hatırladınız mı?
Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Demiş oldu ki bütün bütün kötülüklerin veya ekonomimizin bu durumda olmasının sebebi verilmiş olan cari açıktır. Ve bu cari açığın da pahalı yollarla finanse edilmesi bizim sömürülmemizin, adına onun dış güçler, üst akıl, ekonomik saldırı dediği bu cari açık miktarının finanse edilmesinden kaynaklanan sömürüden bahsetti. Ne demek bu? Bu şu demek. Siz altı yüz on milyar dolar cari açık verdiyseniz dış finansmana ihtiyacınız var. Dış finansmana ihtiyacınız içinde ekonominizin altyapısı sağlam değilse, hukukunuz, demokrasiniz, kurumsal kapasiteniz, beşeri sermayeniz, Ar-Ge faaliyetleriniz, rekabet kuralları işlemiyorsa dış piyasalarda güveniniz azalmış ve sizin borçlanma maliyetiniz daha da artmış demektir. Bütün seyircilerimiz hatırlasın diye söylüyorum. Geçen ay Yunanistan yurt dışından on yıl vadeli borçlanmaya gitti sıfır virgül dokuzda, yani yüzde birin bile altında borçlandı. Türkiye hazinesi ise bu finansman ihtiyacı için dışarıdan borçlanmaya gitti. altı virgül kırkla borçlanabildi.
altı virgül kırk.
Yani Yunanistan'ın yedi katı üzerinde bir faiz yüküne katlanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı haklı. Cari açık, kur, faiz ve enflasyon sebebiyle bir sömürüye muhatabız. Ama bu tespitinde haklı olmakla birlikte az önceki tabloyla size gösterdim. Hem dış ticaret açığını veren hükümet bir trilyon yüz üç milyar dolar, hem cari açık veren hükümet, bu hükümet altı yüz on milyar dolar. Bu iki rakamın devasa miktarını dikkat edersen bizim dış finansman ihtiyacımız devam edecek. Dolayısıyla yabancılar, yabancı fonlar Türkiye'ye önümüzdeki aylarda, haftalarda yeni fon sokmak için faizimizin daha da artmasını bekleyecekler. Yani yabancı para ihtiyacınız devam ettiği müddetçe yurt dışından fon gelmesini beklemek için faizlerimizin artırılmasını bekleyecekler. Veya tam tersi bir şey olacak. Onu yapmamız lazım, yapabilirsek.
Bu ülkeyi gerçekten tek adam rejiminden, tek adam sisteminden çıkarıp kuvvetler ayrılığına dayalı anayasal bir hukuk devleti haline getirir, piyasa kurallarını işletir, mal ve can güvenliğini, temel hak ve hürriyetleri, rekabet hukukunu, verimlilik kurallarını, toplam faktör verimliliği dediğimiz unsurları dikkate alacak yeni bir restorasyon dönemine girer isek, dünyada güven verecek bir yönetim oluşturursak, öngörülebilir, hükümetlerin denetlenebildiği, hukukun denetiminin herkes için cari olduğu, mafya liderlerinin siyaset kurumunu tehdit etmediği bir dönemi iştirak edersek, girersek ekonominin sağlam bir altyapısına kavuşmuş oluruz. İthalatımızı azaltıp, imalat sanayimizi güçlendirip, katma değerli ürün üretip ihracatımızı artırırsak döviz ihtiyacımızı da artır, azaltmış oluruz. Ee, para, paranın bedeli olan faizi de bu baskıdan kurtarmış oluruz. Yabancı fon baskısından kurtarmış oluruz. Bunlar olmadığı sürece rahmetli Erbakan'ın dediği gibi bu pansuman tedbirlerle uğraşmaya devam edeceğiz. Yani bugün Merkez Bankası'nın almış olduğu karar, üzülerek söylüyorum ki geçici bir etkiye sahiptir. Aralığın yirmi dördünde yeni faiz artışı beklemek zorunda kalacağız.
Yani bizim ihtiyacımız olan ağrı kesici değil, ameliyat. Aslında.
Yani adına ameliyat demeyelim veya köklü bir tedavi diyelim. Ama bir beş yıllık bir restorasyon programı. Yani kurumların işlediği, kurulların işlediği, hukukun cari olduğu, piyasa kurallarının, bak piyasa kurallarının, rekabetin işlediği bir ekonomi verimli ekonomi demektir. Kaynakların verimli kullanıldığı ekonomi için hukuk, demokrasi, rekabet kuralları, piyasa kurallarının işlemesi ve kurumsal kapasitemizin artması gerekir ki sağlıklı bir ekonomiye ulaşalım. Mert Bey bak biz para politikaları konuştuk farkındaysanız hep.
Hı hı.
Yani faiz, döviz filan konuştuk. Maliye politikasına baksanız orada hepimizin ağlaması gerekiyor. Maliye politikası demek de devletin gelirleriyle giderleri arasındaki e, giderlerinin ekonomiye yansımasıdır. Yani gelir, maliyenin elde ettiği gelirlerin nereye harcanacağına dair tercihler maliye politikasıdır.
Maliye politikasının verilerine bakıyorsun, devletin topladığı vergilerin yüzde seksen yedisi memur maaşları ve S G K'ya gidiyor. Yani hiçbir hükümetin, hiçbir hükümetin maliye politikası anlamında tercihte bulunabilme hakkı bile, yetkisi bile kalmadı.
Yani vergilerin sadece yüzde seksen yedisi sadece memur maaşlarına.
Sadece memur maaşları demeyeyim, haksızlık etmeyelim. S G K transferleri. Ne demek S G K transferleri?
S G K.
Yani memurlara verdiğimiz maaşın dışında onların adına ödediğimiz primler, onların sağlık giderleri, on üç milyon emeklinin gelirleri S G K'dan karşılanamadığı için açıkları, on üç milyon emeklinin maaş açıklarını ve onların sağlık giderleri ve genel sağlık sigortası kapsamında bulunan yetmiş dokuz milyon insanın sağlık giderleri açığının toplamı vergi gelirlerimizin yüzde seksen yedisidir. Peki bu tablo varken bir hükümet değişti. Mert Aycan başkanlığında bir hükümet geldi. Maliye politikası bu. Yani elde ettiğiniz gelirlerin yüzde seksen yedisi vergi gelirlerinin bu saydığım iki kaleme gidiyorsa maliye politikası tercihi yapma hakkınızı bile kaybettiniz. Yani öyle bir tercihte bile bulunamıyorsunuz. Aman ben geri kalan parayla yatırımları artırayım, eğitimin kalitesini artırayım, Ar Ge'ye yatırım yapayım, e, ihracat üretecek, yüksek katma değerli ürün üretecek bir altyapı oluşturayım gibi tercih hakkınızı bile kaybettiniz demektir. Bu, bütün bu anlattıklarımızdan ortaya çıkması gereken sonuç şudur. Türk ekonomisinin problemi faizle, kurla oynamaktan, oynamakla halledilecek işler değildir. Her ekonomi içinde böyledir. Ma- şeyde, para politikaları sağlam bir ekonominin ancak ince ayar işlerine yarar. Ekonominin altyapısını düzeltmeyi faiz ve kurla oynamakla zaten halledebilmek imkanına sahip değiliz. Bunun, bunun başlıca bir sebebi olarak bir şey söylemek istiyorum. on sekiz yıl boyunca Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'de emsali olmayan, rakibi olmayan bir özelliğinden bahsetmem lazım. Sayın Cumhurbaşkanı bu işleri bilmese bile seçim nasıl kazanılması gerektiği konusunda uzman olduğu için, bütün dikkatini o konuya verdiği için bütün tercihleri, politik tercihleri seçim kaybetmemek üzerine kurulu olduğu için bugün bu sonuçları yaşıyoruz. Ne demek istedim Mert Bey? Demek istediğim şudur.
Türkiye on sekiz yılda kamu harcaması olarak dört trilyon üç yüz yetmiş sekiz milyar dolar kaynak kullanmış. Bu kaynakların tamamını sadece seçim kaybetmemek adına tercihlerde bulunduğumuz yerlere harcadığımız için bu sonuçla karşı karşıyayız.
Yani koltuk sevdası.
Yani eğer eğer bir hükümet seçim kaybetmeyi göze alamıyorsa bilin ki o hükümet, o siyasi ekip bütün rasyonelitesini, akılcılığını, <laughs> verimli karar alma kabiliyetini bilerek ve isteyerek kaybetmiştir. Türkiye'nin yaşadığı da budur. Yani sadece Çin'den gelen ucuz ürünlerle enflasyonu düşük tutturmak ve düşük gelirli insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek maksadıyla Çin'e karşı on sekiz yılda verdiğimiz dış ticaret açığı iki yüz yetmiş beş milyar dolar. <coughs> Mert Bey, bu rakamı herkes aklında tutsun. <coughs> Sadece Çin'e karşı iki yüz yetmiş beş milyar dolar dış ticaret açığı vermişiz. Niye? elli lirayla pazara giden bir anne Çin ürünlerinden üç çocuğunun da ayakkabısını alsın evine dönebilsin diye, yani seçim kaybetme riskini ortadan kaldıralım diye Türkiye'yi açık pazar haline getirmenin sonucudur bu. Kaynakları verimliliğe, yatırıma, üretime, katma değer sağlayacak alanlara harcamak yerine seçim kaybetmemeye endeksli işlere harcadığımız için bu tabloyla karşı karşıyayız. Bu ortadan kalkmadan yerine hukuk, demokrasi, kurumlar, piyasa kuralları, rekabet şartları, hukukun egemen olduğu, cari olduğu bir düzen gelmeden ve kararların tek kişinin ağzından çıkmadığı, ortak aklın geçerli hale gelmediği bir düzene geçmeden bizim bu vasattan kurtulabilmemizin imkanı, ihtimali yoktur. Dolayısıyla hukukta ve ekonomide reform laflarının tribünlere oynamak, tribünleri etkilemek anlamında bir gerçekçi karşılığının olmadığını hep birlikte yine göreceğiz. Ama bu garip millet, bu mazlum millet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın on gündür açıkladığı hukukta ve ekonomide reform arayışlarını bile umutsuzluk sebebiyle satın aldı. Farkındasınız. Yani on sekiz yıl sonra bile bu beyanları hem piyasalar hem halkımız satın aldı.
Bunun sebebi ne Mert Bey? Bunun sebebi de şu: elverişli seçeneklerin mevcut olmaması karşısında halkımız yine bu on sekiz yıl sonraki bu yalancı sanal umutları satın almış oldu. Bu da bu da muhalefetimize biraz bir gönderme olsun diye bu lafları da onun için kullanıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Başka sözünüz, sorunuz var mı? Bu mudur?
Bugünlük bu kadar diyelim hocam. Zaten bizde böyle bir ülke, böyle bir gündem oldukça muhabbetimiz hiçbir zaman bitmez.
Pekala. O zaman bütün seyircilerimize, bütün izleyicilerimize selamlarımızı, saygılarımızı iletelim. Haftaya inşallah tekrar buluşuruz. İyi günler diliyorum. Arkadaşlarınıza, çalışma arkadaşlarınıza da kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Ekonomi Kürsüsü'nden bir yayınımızın daha sonuna geldik. Başka yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.